kırk beş kilo verdim altı ayda. Bayağı bir araştırmalar içerisine girdim ben Dietto'da. Hatta öyle araştırmalar içerisine girdim ki belgeler araştırdım. Bu belgeleri ben sizin için de buraya e, tedarik ettim. İsteyen arkadaşlara da kesinlikle bu belgeleri ben temin ederim. Örnek verecek olursak Dietto resmi bilgiler diye bir belgesi var. Ne yazıyor burada? Dietto kalorisi kısıtlanmış bir gıda ürünüdür. Ve Gıda Bakanlığı öğün yerini alan kalorisi kısıtlanmış gıda tebliğine göre üretilmektedir. I S O dokuz bin bir, I S O yirmi iki bin, G M P belge ve standartlarında üretim sağlanmaktadır. Bakanlık işletme kayıt numarası T R otuz dört K sıfır yedi seksen iki seksen altı şeklinde. Yani tamamen bakanlık onaylı ve e, işletme kayıt belgesi olan bir şirket olduğunu, bir zayıflama ürünü satan bir şirket olduğunu ben bu belgeyle anlamış bulunmaktayım. Peki diyor ki neden Gıda Bakanlığı onaylı? Hani niye? Burada hemen cevabını da vermiş zaten. Dietto doğal içerikli bir gıda ürünü olduğundan, içeriğinde etken madde ve kimyasal madde barındırmadığından Sağlık Bakanlığı'nın ilgi alanına girmez. Aynen de öyle. Gıda Bakanlığı onay ve denetimi altında üretilmektedir. Kesinlikle. Bakanlık tarafından haftalık numune alımı ve analizleri sıkı bir şekilde yapılmaktadır. Ben de dedim ki madem öyle sıkı bir şekilde yapılıyorsa bana bakanlık onayıyla alakalı belgeleri de görmek istiyorum dedim. Analiz raporlarını. Bana bunu da ta, e, tedarik ettiler bu şekilde. Şişli Kaymakamlığı İlçe Gıda ve Tarım Hayvancılık Müdürlüğü adı altında. Bunların hepsini size yollayabilirim. Onun haricinde ee, resmi kontrol tarihi, gıda resmi kontrol raporları burada. Onun haricinde Şişli Kaymakamlığı İlçe Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü İşletme Kayıt Belgesi. Az önce belgeden bahsetmiştim ya ben size resmi olarak. İşte bunlar resmi belgelerdir. Onun haricinde ya Dietto nasıl bir şey? Hani tamam belgeleri de gösterdin de kardeşim bu beni enerjik yapacak mı? Bu beni mükemmel yapacak mı? Tamam nasıl olacak bu? Ben aç kalsam da kilo veririm ya. Ne olacak? Aç gezerim, bol su içerim. O işler öyle olmuyor maalesef. Olsa idi burada olmazdınız. Ben de burada olmazdım bir zamanlar. Dediğim gibi Dietto enerji veriyor mu? Evet veriyor. Hemen bununla alakalı da ben size bir belge göstereceğim. Hani reklamlarda sıkça karşılaştığımız Supradin, Pharmaton tarzı ee, gıda takviyelerinin, enerji verici gıda takviyelerinin karşılaştırmaları da bu şekilde analiz raporları sonucunda temin ediliyor. Ben bunu da size yollayabilirim.
Bu şekilde araştırdım ben de ve ikna oldum. Ve ayrıca bana denildi ki bu belgeler var bizde. Buyurun, zayıflayan insanları da gördünüz. Ürünler de size geldi. Salatalık yerine ürünler geldi. Eyvallah, hadi başlayalım dediler. Dedim peki nasıl başlayacağız buna? Bunu biz nasıl yapacağız? Yani diğerleri gibi mi? Evet, bazı ürüne, ürünlere benzeyen bir üründür. Ama dediğim gibi içerik olarak zaten aynı olmaları imkansız. Eğer aynı olsa idiler zaten Dietto diye bir şey kalmazdı. Nasıl yapıl nasıl yapılıyor diye soracak olursanız eğer, ben nasıl yaptım? altı ay boyunca ben kilomu verene kadar bir fiil, ha şunu da eklemek istiyorum. Bu raporların haricinde bu kadar ürünler kullanmama rağmen diyetisyen desteği alabildiğim tek üründü Dietto benim. dört adet diyetisyenim vardı ve ne zaman istersem, hangi sorularım olursa olsun bıkmadan, usanmadan, yılmadan bana tane tane tek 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 anlattılar. Allah razı olsun onlardan da. Dietto'yu kullanmaya başlamadan önce paketlerim geldi. Kutunun içerisinde büyük bir koli geliyor zaten. Kutunun içerisinde başlangıç ve devam ürünü olmak üzere iki ayrı paketler halinde e, altmış altı bir aylık setin içerisinde toplamda altmış altı tane paket geliyor. Bu paketler e, size hazır porsiyonlar halinde geliyor zaten. Yani ya ben şu zamanda ne yiyeceğim, ne yapacağım, zaten gıdalarınız size hazır olarak geliyor. Hiçbir derdiniz tasanız yok. İlk iki gün günde üç saat ara ile beş kez Dietto'nun başlangıç ürününü kullanıyoruz. Bunu kullanıyoruz ama ya Cenk Bey iyi hoş diyorsun da kardeşim bunu içine dökeceğiz, sütü koyacağız, karıştıracağız. E sonra? Sonrası ne mi arkadaşlar? Sonrası şu. Az önce de bahsettiğim gibi bu Supradyn, Pharmaton tarzı ürünlerin iki hatta üç katı kadar size enerji sağlayan Dietto ile birlikte sağlıklı bir şekilde tok kalarak besleniyorsunuz. Çünkü üç saatte bir besleniyorsunuz. üç saatte bir beslendiğiniz için zaten acıkmanız imkansız. Anlatabiliyor muyum? İlk iki gün sadece Dietto kullanıyoruz. Dietto'yu kullandıktan sonra ne yapıyoruz? Çay içemiyor muyuz? Çayımızı içebiliyoruz. Kahve içemiyor muyuz? Kahve içebiliyoruz. Hiçbir şey yemeyecek miyiz? Ben kendime ve benim danışanlarıma kesinlikle bir şey yedirtmedim. Çünkü Yeme ihtiyaçları duymadılar. Açlığın yüzde yetmişi psikolojiktir, yüzde otuzu fizyolojiktir. Her böyle karın, karın guruldaması, her böyle işte canımız sıkıldı yiyelim, şöyle yapalım yiyelim. Bunları bir kenara bırakmamız lazım bizim. Çünkü zaten bizi bitiren duygusal açlıktır. Psikolojik açlıktır yani. Her bir mide kazıntısı açlık değildir. Anlatabiliyor muyum arkadaşlarım? İlk iki günü dediğim gibi üç saat arayla beş kere bunu kullandım ben. Üçüncü günün sabahında bir buçuk kilo vermiştim. İki günde bir buçuk kilo vermiştim. yüz on yedi kilo ile başlamıştım ben Dietto'ya. Üçüncü günden itibaren de diyetisyenlerimin bana sunduğu altı adet kahvaltı seçeneği vardı. Kahvaltı menüsü. Bunun içerisinde sucuğum da vardı, peynirim de vardı, jambonum da vardı. Yani işte yok şunu mu yiyeceğim, bunu mu yiyeceğim? Hayır, gayet zengin bir kahvaltı menüsüyle ben çok güzel bir şekilde kahvaltımı yaptım. Üçüncü günden itibaren. Kahvaltıyı yaptıktan beş saat sonra öğlen yemeği yerine devam ürünü olan Dietto'mu sütün içerisine karıştırarak içtim. beş saat sonra da akşam yemeği yerine Dietto'mu sütün içerisine karıştırarak içtim. Acıkmadım mı? İlla ki açlık oluyor. Fizyolojik açlıktan bahsediyorum. Psikolojik açlıktan bahsetmiyorum. E ne oldu o zaman da? Bana diyetisyenlerim bana özel ee, ara öğün seçenek tablosu yolladılar. Ara öğün tablosu. Bunun içerisinde ara öğünlerde neler yiyebilir? Badem, ceviz, kavrulmamış olmak şartıyla, çiğ olmak şartıyla. Bunları yedim ben. Ve dolayısıyla sonucunda da ilk ayda dokuz buçuk kilo verdim. İkinci ayda sekiz buçuk kilo civarı verdim. Üçüncü ayda sekiz, dokuz böyle böyle gitti. Kilo vermem, e, kilom azaldıkça vermiş olduğum kilolar da yavaşladı. Çünkü siz de ta- takdir edersiniz ki azdan az çoktan çok gider. Çünkü çok kilolu olduğun zaman daha hızlı kilo verirsin. Az kilolu olduğun zaman da daha yavaş yavaş kilo verirsin. Örnek veriyorum. Bana soruyorlar, diyorlar ki ya kardeşim benim bir göbeğimde var, bir beş altı kilo vermem lazım diyorlar. Ben bunu ne kadar zamanda veririm? Ben o bu kadar iki bin on yedi yılından beri bu işin içerisinde olan birisi olarak ve sağlıkçı bir çevreye de sahip olduğum için kişinin yaşını, geçmişini, kullandığı ilaçlarını, yemeğe olan bakışını hepsini ben analiz ediyorum. Hepsini analiz edip yorumlayıp ona göre bir yol, ona bir rota, ona göre bir rota çizip uygulatabiliyorum. Ve çok da güzel sonuçlar alıyoruz. altı ayda kırk beş kilo vermiş biri olarak ben sizin karşınızdayım. Dile kolay. altı ayda bir fiil. E ben yapamıyorum, ben yapamam, ben nasıl yapacağım diye hiçbir şey aklınıza zaten gelmesin arkadaşlar. Neden gelmesin? Çünkü ben e, üç vardiya çalışan bir insanım. Sabah, ikindi ve gece vardiyalarında gidiyorum. Gece on ikide çıkıyorum, sabah sekizde çıkıyorum. Efendime söyleyeyim akşam dörtte çıkıyorum. Vardiyalı çalışmama rağmen ben bir fiil altı ayda bu kiloyu rahatlıkla güle oynaya doya doya verdim. Siz de hiçbir sorununuz, sıkıntınız olmasın. Çünkü çok ürün araştırdım. Yani bu sefer hüsrana uğramamam lazım benim. Hani e, daha önceki yayınlarımdan izleyenler olmuştur. Çok bilinen bir üründen bahsetmiştim. Hani şu ünlü bir futbolcunun e, sponsor olduğu diyeyim, reklamlarında oynattıkları Hatay'ın H'si ile başlayan bir ürün vardı. O ürünü kullanıp ben bir beş kilo verdim. Bıraktığım anda on kilo geri aldım. iki bin on yedi yılından beri çok şükür kilo almadım. Yani sizler gibi ben de endişeliydim. Ben de ya bunların hepsi fasafiso, bunların hepsi yalan ya. Bunlarda var bir şey. Baksana fotoğraf paylaşıyor. Altına yazıyorlar. Canım ay çok teşekkür ederim sayende oldu. Ne malum akrabaları olmadığı, ne malum para vermediği diye hep düşündüm. Bunların hepsi yalan. Bir dünya zayıflama ürünleri vardı piyasada. Ama ben kesinlikle bu belgeleri ve diyetisyen hizmetini de gördükten sonra Şule Hanım sekiz kilo verdiler bir ayda benimle birlikte. Bu küçük beyimiz de bu şekilde kilo verdiler benimle birlikte. Çok kısa bir sürede, bu bir ay önceki mevzu zaten, ee, benimle kilo verip sonuç alan. Aynı şekilde benimle birlikte Naz Hanım bu bedenden bu bedene düştüler. Bunlar sadece küçük bir örnekler yani. Gülcan Hanım bir buçuk ay önce benimle çalıştı. seksen kilodan bu kiloya düştüler. İki ayda. Bir hanımefendi daha. Bir hanımefendi daha benimle birlikte çalışıp da kilo verenlerden bazıları. Ve son bombam. Yani kilonuz kader değil. Ya da şöyle söyleyeyim, tamam kilom kader değil de ben ameliyat masasından döndüm. Ee, Tarsus Medikal Park Hastanesi'nde on sekiz milyar verip ben mide küçültme ameliyatı olacaktım. Sonradan bir arkadaşımın vasıtasıyla iki bin on yedi yılı bir Mayıs'ında, evet iki bin on yedi yılı bir Mayıs'ında gel beraber bir kahve içelim, uzun zamandır görüşmüyoruz dediğinde ben yüz on yedi kiloydum. Bana Dietto'dan bahsetmişti.
Ne yapıyor dedim. Tok tutuyor dedi. İyi o zaman dedim. Madem tok tutuyorsa tamam. Yemek yiyemedim dedi. Çok güzel kilo verdim dedi. Bayağı hızlı kilo verdiriyor dedi. Sağlıksız değil mi dedim bu kadar hızlı kilo vermek kardeşim dedim yani. Hayırdır dedim bu kadar hızlı kilo vermek. Hayır dedi, değil. Araştırdım. Az önce de size gösterdiğim gibi belgelerini araştırdım. Diyetisyen desteği aldım. Bu şekilde kilolarımı verdim. Güvendim ve altı ayda kırk beş kiloyu sildim attım. iki bin on yedi yılından beri de bu haldeyim. Halimden de çok memnunum. Az evvel benimle çalışan arkadaşlarımı da gördünüz bazılarını. Ee, bu şekilde sonuçlarımızı aldık. Ve bunun haricinde de benim WhatsApp motivasyon grubum var. Her şey Dietto ile başlar diye. Bu benim sloganım arkadaşlar. Burada benimle grup içerisinde güle oynaya, gayet güzel bir şekilde kilo veren, benimle birlikte e, çok güzel sonuçlar alan arkadaşlarım var. WhatsApp motivasyon grubuna girmek istemeyip de ben harici olarak sizinle görüşmek istiyorum diyenler de vardı. Onlarla da aynı şekilde görüştüm ben ve görüşmeye de devam ediyorum. Hani kaybedecek tek şey kilolarınız arkadaşlar. Yani ben de sizin gibi bir kullanıcıyım veya ben de sizin gibi kullanmayı isteyen, araştıran bir insandım. Ve çok şükür ki bu sonuçları aldım ve Cenk sen nasıl yaptın diye benim çevrem başladı bu işe. Beni bu işe çevrem itti zaten. Ya dedi sen kilodan çok çektin, bari insanlara da yardımcı ol dediler. E ben de bu mecraya girdim. Kendi işimin haricinde. Ee, Mersin'de yaşadığımı söylemiştim. Mersin'de valiliğe bağlı bir kurumda görev yaptığımı da söylemiştim. yedi yirmi dört telefonum açık benim. WhatsApp grubum açık benim. Yani ee, ben size ulaşamadım ya da ben cevap alamadım olmadı hiçbir şekilde. Zaten benimle birlikte sağlık personeli, sağlık görevlisi olan, bana gönül bağı olan, hiçbir şekilde ücret almayan, sırf kendisini de zayıflattığım için ben senin gönül elçin olmak istiyorum deyip WhatsApp motivasyon grubumda var olan sağlık personeli bir danışanım var, kilo verdirttiğim. Onun haricinde Dünya Muay Thai üçüncüsü ee, bir sporcu arkadaşım var. Ona on kilo verdirdim. Ödem atması gerekiyordu. Bir ayda on kilosunu verdirdim. İsmi Hüseyin. Geldiğinizde eğer benimle iletişime geçerseniz WhatsApp motivasyon grubundan ben size e, hepsini tanıştırırım zaten. Onun haricinde yani dediğim gibi arkadaşlar toparlayacağım, toparlayacak olursam Hiçbir şekilde endişe edecek, korkacak hiçbir şeyiniz olmasın. Çünkü ben de bu ürünü kullandım ve kilolarımdan sonsuza dek kurtulduğuma inanıyorum. Nasıl koruyorum kilomu? Bazal metabolizma diye bir şey var arkadaşlar. Bazal metabolizma nedir? Durduğum yerde yaktığım kaloridir. Hiç hareket etmeden yaktığım kalorim, yatarken, otururken yaktığım kalorim benim bazal metabolizma kalorisidir. Bazal metabolizmamdır. E ben buna zaten gün içerisinde hareketler de ekliyorum. Ve dolayısıyla ben ne yersem yiyeyim asla kilo almıyorum. Ki danışanlarımın bazıları da beni görüyorlardır neler yediklerimi. Hiçbir sorunum, sıkıntım da yok ve asla da kilo almıyorum. Zaten Dietto'nun da en büyük vaadi kısa sürede sağlıklı bir şekilde kilo verip bir daha kilolarınızı almayacaksınız der ve bunda da garanti verir. Kilo koruma programı adı altında bir programa tabi tutuldum ben zayıfladıktan sonra. Diyetisyenlerim tarafından onu yaklaşık iki ay boyunca uyguladım. Kilo koruma programı nedir? Dietto falan yok kesinlikle. Normal gıda beslenmesi. Düşük kaloriyle bir gıda beslenmesidir. Az önce size bazal metabolizmadan bahsettim ben. Toparlayacak olursam hiçbir şekilde endişe edecek, korkacak hiçbir şeyiniz olmasın. Çünkü ben de bu ürünü kullandım ve kilolarımdan sonsuza dek kurtulduğuma inanıyorum. Nasıl koruyorum kilomu? Bazal metabolizma diye bir şey var arkadaşlar. Bazal metabolizma nedir? Durduğum yerde yaktığım kaloridir. Hiç hareket etmeden yaktığım kalorim, yatarken, otururken yaktığım kalorim benim bazal metabolizma kalorisidir. Bazal metabolizmamdır. E ben buna zaten gün içerisinde hareketler de ekliyorum. Ve dolayısıyla ben ne yersem yiyeyim asla kilo almıyorum. Ki danışanlarımın bazıları da beni görüyorlardır neler yediklerimi. Hiçbir sorunum, sıkıntım da yok ve asla da kilo almıyorum. Zaten Dietto'nun da en büyük vaadi kısa sürede sağlıklı bir şekilde kilo verip bir daha kilolarınızı almayacaksınız der ve bunda da garanti verir.